Pınar'la Gelen Güzellik'ten hepinize merhabalar. Bugün sizlerle cildimiz üzerinde oldukça etkili makyaj temizleme petleri yapacağız. Ben öncelikle size bunları cildimdeki etkisini göstermek istiyorum. O yüzden de birkaç makyaj malzemesi getirdim buraya. Waterproof'ları bile çıkaran, bu porselen makyaj dediğimiz makyajı bile çıkaran bu makyaj temizleme petlerini evimizde kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Çok da kolay, çok da basit bir yapımı var. Hemen cildimde önce denemek istiyorum. Daha sonra hazırlık aşamasına geçelim. Evet, şu gördüğünüz ruj kuruyunca silinmeyen, hani dudaklarımızdan çıkmayan rujlar var ya, onlardan şöyle sürmek istiyorum. Biraz kapatıcı süreyim. Şu şekilde. Evet. Biraz göz kalemi sürelim. Biraz daha rimel sürelim. Evet, elimizi güzelce boyadık. Burada bir rujum daha var. Evet, bunu da buraya sürdüm. Şimdi görüyorsunuz, ruj sürdüm, kapatıcı sürdüm. Hatta biraz daha kapatıcı süreyim. Şöyle kapatıcı sürdüm, ruj sürdüm, rimel, kalem, hepsini sürdük. Şimdi bir tane hazırladığım petlerden alıyorum. Çok kolay, çok pratik bir yapımı var. Hemen görüyorsunuz nasıl etki ediyor. Anında geçiriyor arkadaşlar. Waterproof olan, suya dayanıklı makyajı bile çok çabuk geçiriyor. Evet, şu sürdüğüm ruj geçmeyen rujlardandı. Onu da geçirdi. Yapımı da oldukça pratik. Hiç tonlarca para verip makyaj temizleyici almanıza gerek yok. Evinizde çok kolay hazırlayabilir ve bunu banyonuzda saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Çok basit ve çok pratik. Alıyorsunuz ve siliyorsunuz. O kadar pratik. İsterseniz hemen nasıl hazırladığımı göstereyim sizlere.
Arkadaşlar bu çok etkili makyaj temizleme petlerimizi yapıyoruz. Bir bardak sıcak su gerekiyor bize. Bir bardak sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı alıyorum. Şu şekilde. Ve bunu sıcak suyun içerisinde zaten bu çözünecek şimdi. Eritiyorum. Oldukça kolay bir yapımı var. Çok da etkili. Bugüne kadar keşke yapsaymışım diyeceğiniz kadar etkili bir makyaj temizleme pedi yapacağız şimdi. Çok da pratik kullanımı var. Evet, bir de göz yakmadığı için bebek şampuanı kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı bebek şampuanı. Göz yakmadığı için bebek şampuanı kullanıyorum. Çünkü göz makyajımızı da temizliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı bebek şampuanımı da ekledim. Evet, makyaj temizleme suyumuz hazır. Oldukça da doğal. Şimdi böyle kapaklı, ağzı kapaklı bir kavanozun içerisine makyaj petlerimi koyacağım. Ve ardından hazırladığım bu suyu üzerine dökeceğim. Evet, işte bu kadar kolay ve pratik. Makyaj temizleme petlerimiz hazır. Bunu bu şekilde istediğimiz an makyajımızı temizlemek için kullanabiliriz. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlarınızda belirtmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.